Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sesim gelmiyor olabilir. Ananın anakisi. Arkadaşlar devam ediyorum. Valla bir video girişi yapalım. Kardeşim odaya bastı it gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ragdoll Playgrounds, bilmiyorum adını işte sikeceğim. Yeni güncellemeye bakacağız. Bu oyunu hiç oynamıyorum artık. Mesela. Bu ne oyun la, hani bir şeyler çaldı çanalı falan gibi. Öyle gibi duruyor ya bu. Tamam canım oldu. Ana sen dokununca şarkı çalıyorlar. Dur. İkili olacağız sandım ya. İkili olmuyormuş. Aha güneş. Az sana saçlı. Tamam aynı yapmışlar boku. Şimdi bu şey. Bağırma milletin içinde sus. Islıkçı. Şunlar besini oyun şimdi kasarsa boku yerim. Kardeş sen git. Bu dokunamıyoruz o. Dokundum. Bunu biliyorum. Tamam. Şimdi. Oyuna biraz eğlence katalım. Biraz kendimize biraz bir şeyler yapalım. Güncellemeye bakacağım arkadaşlar. Başlangıç bu zaten bu güncellemeye bakacağım. Güncellemede o kadar da bir şey yok galiba. Bakayım bir aynen. Sadece karakterler gelmiş. Başka hiç bok gelmemiş. Video 2 dakika 2 dakikaya geldi la bakın. Şimdi biz bir şeyler yapalım biraz. Mesela bu robot ya. Bak bu robot değil mi ben? Önceki bölümlerde böyle adam diye oynatıyordum. Bunun karşısına bu gelse. Böyle dese. Bu ne yapardı biliyor musunuz? Şş, bana bak lan. Bak burada şarkı çalmıyor ki senin bak. Pis. Ne diyecektim lan, unuttum. Kafanı kopartırım. O sıra hadi lan kopart lan yiyorsa diyorum. He? He? Kopart hadi. Dur bekle lan sıçtı. Bekle oğlum, sıçarım şimdi senin ağzına. İyi zamanı şimdi ben bir yavaşlatayım da sen gör. Amenos. Zaman yavaşladı, ben senin kafanı bir alayım da. Adamın kafa uçtu la. Ana böbreğe kaldı. Böbreğini alır sökerik. Ne diyorsunuz? Dur ben bir tane bıçak alayım.
Katana da oy. Oyunu daha yeni oynadığım için arkadaşlar şu anda. Biliyorum aslında oyunu şu anda daha yeni yükledim. Aslında bak şimdi konuşturmaya geçiyoruz yine. Şimdi bakalım ne olacak. Ben şu anda bu geberdi. Şarkı çalamıyor artık, gebermiş zaten. Adam bak kellesini koparttı o kadar. Bu arada ses duyuyorsanız ayıp olmasın ama içeride şu anda her an kaos oluyor. Her an baskın atabilirler. Tamam mı? Şimdi izleyin bak. Bununla bu vs atarsa. Adam. Kız mı lan o? Ana kızmış, dur yanlış baktık. Bağırma lan milletin içine. Uçtum lan. Ula ben kendimi sakat ettim lan kızı sakat edeceğiz derken. Dur ben. O ses neydi lan? Dur bekle, ben bir yanıma yardımcı olmam lazım. Oğlum yardımcı bir silah lazım. İşte olan o silah. Bunun tadına bak. İşte şimdi sıçtım ben onun ağzına. Beklesin onu, ben onun ağzına vuracağım şimdi. Bunun tadına bak. Ulan. Tezgah lan bu. Puh. Aman ne olmuş? Aa, kellesi kopmuş derken yok. Buna kelle kopmuş. Evet, bazuka gayet iyi. Ben şu bazukayı bırakabilir miyim? Heh, tamam iyi. Kadar kolaydı. Hadi bakalım. Sıradaki düşmanımıza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, sıradaki düşmanımız kim acaba? Selamünaleyküm. Bu tip ne lan? Siyahi gözler. Bak tekmez şekil donk. Gördün mü? Ters takla. O bu arka takla mıydı? Neydi lan, unuttum ki takla. Ters taklaydı herhalde. Dur. Elimi yakmıyor bu. Oğlum sahte güneş ya bak. Sahte güneş. Bu güneş böyle mi ses çıkartıyor la? Dur ben sesimi düzelteyim. Olmadı lan. Dur ben vaça çekmem lazım buna. Ne oldu lan he? Ne oldu? Oğlum ses düzelmiş mi bakalım. Oğlum bu çoğaldı lan. Dur bir tanesini yok etmem lazım. Şunu yok edeyim. Aa, hepimiz yok olduk.
Lan basanıyor ki ağzına. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz diyeceğim de bunlar delirdi bir anda. Durun durun. Delirdiler. Geçin tek sıra halinde, tek sıra. Durun abi, delirmeyin. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu nükleer bombalı şu anda Sprunkileri öldürmek için kullanıyorum. Arkadaşlar çaktırmayın, bu nükleer bombayı patlatmam lazım şimdi, bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nükleer bombalar burada. Şimdi bu nükleer bombayı benim patlatmam lazım da şimdi benim kaçsam mı uçakla falan, ben uçağım yok. Ne bakıyorsun lan? Sen demirsin, ben de demirim. Sen demirsin, ben de demirim. Konuşamadım bunu. Sen demir misin? Ben de sağlam olamazsın lan. Ağzına vurdum. İşte böyle oturttururum yere. Geçin lan. İşte şimdi sıçtım. Ananı bu düştü üstüme. Oğlum bu özel bir şey lan. O, aa. Ben kendimi şimdi düzeltirim. Amenos. Amenos. Şimdi sıçtım ağzına. Şu ayarlarda oynayayım şöyle. Aha. Butona basıyorum. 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 Allahu Ekber. Ulan it oğlu itler. Evet, bu patlamam lazım lan. Herkes ölmüştü. Demir adam yeniden gelmişti. Ama öbür Sprunkiler yoktu. Ulan o turuncu eksikti. Belliydi zaten. Adam yoktu burada. Yoktu yoktu. Bıktım oğlum bu turuncudan ya. Sıkacağım şimdi onu. Tövbe estağfurullah. Of var ya, bunda var ya, yeni güncellemeyle biraz oyunlar yaptık gördüğünüz gibi. Ama o da mavi mi eksikti lan? Bilmiyorum da. Son kez kavga yapmak istiyorum. Aha geldi zıkkımın kökü. Ula bu eski bölümlerde bize sataşan değil mi? Dur lan, benim lazım bir şey lazım bana. Ana minigun. Ben sıçtım şimdi bundan sonra. Ulan sen bana şekil yapmıştın değil mi? Dur ben sana nasıl şekil yapacağım izle bak. Silah yamulduk lan, dur silah yamuldu. Arkadaşlar yardım edin, silah yamuldu. Ulan şimdi sıçtım ağzına. Geber lan it oğlu it. Oo ölmedim lan bu. Ver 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 ver. Ne oldu lan he?
Ulan. Dur ben geri ısırayım. Geri ısırayım. Küçük ısırık. Küçük ısırık. Bir kere ısıracağım lan. Öldü demir adam. <laughs> Ölmüş olabilirim ama silahım hala çalışır. Bunu unutma. Silah düştü lan. Ulan silah hareket ediyor. Ulan sen benim arkadaşımı öldürdün lan. Ben de senin yanına alacağım. Sen bana ne yaparsın lan ha? Bunu yaparım tabii ki. Ne yapacağım ki? Evet. Ağzına vurduğum it oğlu it. Ula buna karşılık verilmiyor bunu. Dur lan ben bunu niye vurayım ki sana, abim çağırayım. Abi gel buraya. Şimdi sıçtım ağzına. İşte böyle olursun. Evet. Videomuzun neresine geldik derseniz şimdi sonu yapıyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Evet, güncelleme hakkında bir şeyler yapmaya çalıştık. Güzel inşallah video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Son ya ben niye sonra hep bay bay deyince yine bir şey oluyor da. Dur yine bir şey yapacağım. Dur. Bay bay demeyeyim. Bunu yapmam lazım. Yoksa olmaz. Evet, çağırdım klonumu. Patlat lan şunu. Ya abi ben patlatamam. Patlat lan patlat. Evet, bağırma seslen duyuyorsunuz. Bekle, onu nasıl patlatacağını biliyorum. Sen patlatmıyor musun? Ben o zaman yukarıdan tuşa basacağım. İzleyin bak. Bas tuşu lan. Keşke basmasaydım beynim. Kendi beynim de yok işte, ben ne diyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Evet, bitti video. Piu. Lan. Arkadaşlar video devam ediyor. Durun.